Değerli izleyenler, bu akşam Adana'dayız. Adana'da çok özel bir konuğum var. Kendisi Ömer Salcan, Bal Tanıtım Derneği Genel Sekreteri. Aynı zamanda e, konuğumuzun başka e, görevleri de var. Kendisinden şimdi görevleriyle ilgili bilgi de alacağız. Ve daha sonra Bal Tanıtım Derneği'nin çalışmalarıyla ilgili bilgilere devam edeceğiz. Ömer Bey, e, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum Yalçın Bey.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ee, Ömer Salcan e, olarak iki bin altı yılında e, Bal Tanıtım Derneği'ni arkadaşlarla kurmuştuk. E, bu yol itibariyle e, önceki yıl e, başkanlığı bıraktım, bir başka arkadaşa devretmiştik ama genel sekreterlik görevini e, siz bir sene devam ettirin dediler. Bunun yanında e, bizim yine iki bin iki yılında kurduğumuz Anadolu Girişimci İş Adamları Derneği'nin e, Gıda ve Tarım Komisyonu Başkanlığı görevine getirdiler. E, iki bin dört yılının Ocak ayından beri de e, bu Gıda Tarım Komisyonu Başkanlığı'na devam ediyorum.
Adana ve etrafındaki iller oldukça sıcak. Arıcılığın gelişmesi noktasında da bu bir ivme katmış.
Evet.
İşte bilinen bir gerçek var.
Evet.
Ülkemizde Ordu, Muğla e, başı çekiyorlar arıcılık noktasında. Ancak e, Adana, Mersin ve Hatay bölümü oldukça e, ciddi kalabalık e, arı kitlesiyle ve arıcılarla dolu.
Evet.
Gezimiz esnasında bunları gördük.
Hı hı.
Siz de herhalde buradan yola çıkarak böyle bir derneğin kurulmasını düşündünüz.
Evet, Adana, e, yani Türkiye'de bizim üç tane arıcılık bölgesinden bir tanesi Muğla ve Ordu'nun yanında. E, Muğla bölgesi malumunuz Çambalı noktasında lider konumda. E, işte Ordu, e, Sivas bölgesi Petekli Bal konumunda, lider konumunda. Bizim Adana bölgesi de çiçek balı noktasında e, önemli bir yeri dolduruyor. Ee, Adana bölgesinin e, bir özelliği de özellikle İç Anadolu ve Doğu Anadolu arıcısının çok önemli bir kısmı e, arılarını kışlatmak için, yetiştirmek için Adana bölgesine getiriyor. O yüzden e, çok ciddi manada e, kış döneminde göç alan, e, arıcılık manasında göç alan bir bölge. E, Türkiye'de e, yani yaklaşık bir yirmi yirmi beş tane ilin arıcısının e, arılarını getirdiği, bu bölgede e, yetiştirdiği ve tekrar kendi memleketlerine götürüp kaliteli bal ürettikleri e, noktada Adana çok önemli bir il diyebiliriz. O yüzden biz hemen hemen Türkiye'nin e, arıcılarının hemen hemen yarısıyla muhatabız. Yani Adana olarak. Yani Adana deyince sadece Adana arıcısı akla gelmiyor. İşte Bingöl'ün, Bitlis'in, Hakkari'nin, Muş'un, Van'ın, yani Doğu Anadolu'nun tamamının ve İç Anadolu e, bölgesinin önemli bir kısmının arıcısı da Adana'dan geçiyor yani.
E, geçmekle kalmıyorlar, burada kışlatıyorlar. Aynı zamanda ürünlerini pazarlamak için de buradaki e, herhalde toptancılarla diyalog haline geçiyorlar.
Tabii bu bölge e, yani bu kadar çok arıcının uğrak noktası olduğu için e, ticaret de bu noktada gelişmiş. Yani bu kadar insanın geldiği gittiği bir nokta olunca E, işte kovan üretimi bizim e, İmamoğlu ilçemizde Türkiye'nin en önemli kovan merkezlerinden birisi haline gelmiş İmamoğlu ilçemiz. E, Petek e, fabrikaları kurulmuş. Bal tüccarları bu bölgede e, faaliyet göstermeye başlamış. Yani e, İstanbul'a giden balların bile önemli bir kısmı e, bu bölgenin e, insanından, bu bölgedeki tüccarların elinden geçerek gitmiş. E, o manada gerçekten arıcılıkta önemli bir bölge diyebiliriz. Ha, biz de bu manada arkadaşlarla e, hem sektör adına neler e, ortaya koyabiliriz, daha sektörü daha nerelere götürebiliriz diye e, bir dernek kuralım, fikirlerimizi burada tartışalım, e, aktivitelerimizi, projelerimizi burada değerlendirelim e, düşüncesiyle işte iki bin altı yılında kurduk. iki bin altı yılından bugüne de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi balın tanıtılması veya diğer arı ürünlerinin tanıtılması noktasında e, aktivitelere gerek var.
Evet.
Siz de e, Bal Tanıtım Derneği adına e, bir takım çalışmalar yapmak üzere masaya yatırmışsınız bu sancılı durumu.
Evet.
E, ve e, sanıyorum bir çalışmanızın ötü, e, sonucunda Altın Arı Ödülü diye bir ödül ortaya çıktı.
Evet.
E, bu nasıl bu kıvılcım patladı? Ondan biraz bahseder misiniz?
Şimdi tabii öncelikle şunu vurgulamak lazım. Ne üretirseniz üretin, satamadıktan sonra çok ürettiğiniz şeyin bir kıymeti harbiyesi kalmıyor. O yüzden hani bizim derneğimizin de kuruluş noktasında, isminin de Bal Tanıtım Derneği olması noktasında ürettiğimiz ürünleri tanıtmak gerektiğini düşündük. Eğer iyi anlatırsak, iyi tanıtırsak bunun piyasa değeri artacak ve bizim arıcılarımız ürettikleri ürünleri güzel değerlere satabilecekler. Yani sonuçta sadece balı anlatmak değil, balın piyasasını, fiyatını da artırmak. Güzel anlatırsak insanlar bu güzel şeye daha fazla değer verecekler. Öyle düşündük. Ondan sonra bunu nasıl tanıtabiliriz? Bununla ilgili nasıl aktiviteler yapabiliriz? Gibi projeler düşünmeye başladık. Bizim ilk ortaya koyduğumuz proje Türkiye'de balın ilk hasat edildiği bölge olması itibariyle narenciye balını vurgulayalım dedik. Ve narenciye balı hasat töreni diye bu yıl beşincisini yapacağımız bir program başlattık. Bu programda e, sembolik olarak da olsa bir yılın ilk bal hasadını işte bürokrasiyle, işte e, Sayın Valimizin katıldığı, belediye başkanlarımızın katıldığı, e, sivil toplum örgütlerinin temsilcilerinin katıldığı bir ortamda e, yılın ilk bal hasadı yapılıyor ve bu bir açık artırmayla satılıyor. Yani hani bu yine bir ortamda konuşurken e, bir tarım il müdürümüz bir şey söyledi, işte bir arkadaşımız bir şey söyledi, şöyle mi yaparız, böyle mi yaparız derken elhamdülillah Adana için beş yıldır güzel bir faaliyet olmaya başladı. Yani Adana'da yılın ilk balı hasat edilir, bir açık artırmayla satılır, orada bir kahvaltı yapılır, bal ikram edilir insanlara gibi güzel bir program olmaya başladı. Bundan sonra o program oturduktan sonra üç yıl önce Yani yaptığımız programların içerisinde bir de ödül olması gerektiği fikri ortaya çıktı. Ee, işte nasıl yaparız, ne yaparız derken işte bir ortamda bir mesela heykeltıraş abimizle karşılaştık. Adanalı ünlü heykeltıraşımız, onu da burada anmak istiyorum. Dedik ya biz böyle hani bunu bir kalıcı hale getirmek istiyoruz. Bu sektörün de bir ödülü olsun dedik. Ee, o da sağ olsun ben dedi bunun için çalışırım dedi. Yani bu Adana için veya sizin sektörünüz için önemli bir şey olacaksa. Ve oturdu sağ olsun yaklaşık bir ay böyle ciddi bir kafa yordu ve ortaya güzel bir ödül tasarladı.
Yani sanat ayrı bir sanatsal değeri yüksek.
Tabii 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 sanat, sanatsal değeri de var.
Mükremin Şahiner'e
Mükremin Şahiner diye Adanalı bir heykeltıraşımız.
biz de teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet.
Sizin vasıtanızla da olsa böyle bir kazanımı sağladığı için sektörümüze.
Evet. Ondan sonra bunu işte her yıl bu sektöre en fazla katkı koyan kişi ya da kuruluşa verelim dedik. O yıl ilk yıl işte kim ne yapıldı sektörde falan diye konuşurken işte internetten araştırıyorduk. Kim konuşuluyor balla ilgili. Baktık ne zaman internette işte Google'a bal desek işte Semih Kaplanoğlu bal filmi. Ondan sonra işte Altın Ayı ödülü aldı. İşte şurada şöyle oldu böyle oldu. E baktık hani konusu da böyle balla ilgili e, bir e, şey de geçiyor.
Film olduğundan dolayı.
Çok konuşulduğu için e, telefon açtık. E, Altın Ayı'dan sonra mesela Altın Koza Film Festivali var mesela. Adana'da Altın Koza'yı da bal filmi almıştı. E, işte telefon açtık. E, dedik ki yani size Altın Ayı ve Altın Koza'dan sonra bir Altın Arı ödülü takdim etmek istiyoruz. Çünkü balı çok duyurdunuz dedik. O da sağ olsun e, memnuniyetle karşıladı. Ve dolayısıyla biz ilk ödülümüzü e, yönetmenimiz e, Sayın Semih Kaplanoğlu'na takdim etmiş olduk. E, ve bu e, gelişerek ikinci yıl e, yine bakalım ne yapalım dedik. E, hakikaten mesela o yılda, önceki yıl iki bin on ikide e, bal ormanları, yani ciddi bir proje olarak Türkiye'nin her e, yöresinden e, işte bal ormanları kurulduğuna dair haberler ortaya çıkmaya başladı. Bununla ilgili gerçekten arıcılığa da çok katkısı olduğunu düşündüğümüz bir projeydi.
Yani haklı olarak da e, düşünmüşsünüz, icraata koymuşsunuz. Ödüller yerlerini bulmuş. Netice itibariyle sektörün böyle bir eksikliği vardı. Bal tanıtımı noktasında veya diğer arı ürünlerinin tanıtımı noktasında e, bu bir ses getiriyor. E, artık bu yıl acaba kim ödül alacak diye e, konuşulur hale geldi.
Evet.
E, bu anlamda sizi tebrik etmemek elde değil. E, peki e, ürünümüz, o hediye edilen altın arı ödülü, patentli bir ürün.
Teşekkür ederim. Tabii patentli, patentli, altın arı olarak patentli. Bundan sonra da işte yani daha da niyetimiz hani bunu sadece Adana'da kurulmuş olan bir dernek olarak değil, Türkiye arıcılığı adına bunun bir marka olmasını, yani Altın Arı ödülü denilince bütün dünyada dünya arıcılığının merakla beklediği bir ödül haline gelmesi de bizim hayalimiz. Yani bunu belki biz e, tek başına e, bizim yapmamız değil de hani sektörün e, bir araya gelip bu işe sahip çıkması e, daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet, biz biz sabırsızlıkla bekliyoruz.
E, e,
Geçen yıl Feshane'de gerçekleştirilen e, Arıcılık ve Arı Ürünleri Festivali'nde verilmişti. Bu yıl festival fuar oldu.
evet, evet.
Daha büyük katılımlı ve geniş kitlelere ulaşıldı.
Evet.
Tabii bu yıl da bekliyorduk ama herhalde ödül daha henüz hazırlanmadı verilecek olan yer.
<laughs> Evet, ödülün tasarımı biraz e, yani yapılması biraz uzun sürdü.
Evet. Peki e, sadece acaba altın arı e, demek de kafi mi? Propolis, işte e, polen, arı sütü gibi unsurlar da tanıtım noktasında çalışmalar yapılmalı mı? Yapıyor musunuz?
Şimdi şunu söyleyeyim, esasında derneğimizin e, kısa adı Bal Tanıtım Derneği. Yani daha çok kısaltmadık. Normalde derneğimizin e, uzun adı Bal ve Arı Ürünleri Tanıtım ve Araştırma Derneği. Yani bütün arı ürünlerini dahil ettik.
Ha, güzel.
Tanıtımı işin içine koyduk, araştırmayı koyduk. Yani muhakkak sektörle ilgili araştırmalar da yapılmalı. Dönem dönem e, üyemiz olan firmalardan bu konuda araştırmalar yapmalarını istiyoruz. İşte bilimsel e, kongreleri destekliyoruz. Mümkün olduğu kadar hepsine katılmaya çalışıyoruz. E, ve kendi çapımızda e, yani burada arıcılığın sorunları ne, e, sektörün sorunları ne, bununla ilgili de araştırmalar yapmaya çalışıyoruz. Dediğiniz gibi e, bal e, maalesef bizim ülkemizde e, sektörün tek ürünü olarak biliniyor. Bu hem sizin e, de derneğinizin, e, birliğinizin e, yaptığı çalışmalarda hem diğer birliklerimizin yaptığı çalışmalarla yavaş yavaş kırılmaya başlandı. Artık balın yanında işte polendi, e, arı sütüydü, propolisti gibi ürünler e, istenilen seviyeye gelmese bile duyulmaya başlandı. İnsanlar artık bu neymiş diye sormaya başlandı. E, ve tüketilmeye de başladı. Artık tüketici geliyor, kullanmaya da başladı. E, işte bizim yapmamız gereken bundan sonra bu ürünlerin e, üretimini artırmak. Bir, arıcı bunun üretimini artıracak. İkincisi e, verimli üretecek ki biraz fiyatı düşecek. Yani verimli olarak üretmeyi e, hedeflememiz lazım. Üçüncüsü hani bizim üzerimize düşen de dernek olarak bunları tanıtmak. Yani bunlarla ilgili güzel tanıtımlar yapabilirsek insanlar bunu daha fazla kullanacak. E, çünkü arıcımız da haklı olarak pazarı olmayan bir ürünü üretmenin yani yanlış olduğunu düşünüyor. Yani adam ürünü üretiyor, iyi bir değer bir fiyata pazar bulamıyor. Ee, ama ben buradan hani arıcılarımıza da şunu tavsiye etmek istiyorum. Yani hani ben ürettiğim ürünün hemen piyasada bir alıcısı olsun diye beklemek de yanlış bir şey. Yani önce bir ürün ortaya çıkacak, sonra bir pazar olacak. Yani ürün olmadan pazar olmaz. Yani arıcımıza da ben arıcımızın gerçekten emeğini çok kutsuyorum. Yani dağ bayır demeden e, çok zor şartlar altında ürün üretiyorlar ve olmayan yani bir şeyi üretiyorlar. Yani o insanlar o emeği sarf etmese oradaki dağdaki çiçek, çiçek kuruyup, kuruyup gidecek yani. Bu manada yaptıkları iş çok kutsamama rağmen e, hani bir noktada da e, uyarmak istiyorum. Şimdi siz bir ürünü üretmeden, bir ürünü üretmeden pazar bulamazsınız. İnsanlar o ürünü görecek, tadına bakacak, hoşuna gidecek, bilmem ne yapacak. Şimdi polen bilmeyen insana siz istediğiniz kadar polen satmaya çalışın. Adam bilmiyor. Ha bu manada yavaş yavaş mesela her arıcımızın yani hiç başlamamışsa bile yani yüz kovan arısı varsa bir on kovan arıyla mesela polen üretmeye başlaması lazım. E satamayacağım. Ya satamasan da hediye et yani. Ha çok şey bir şey değil yani.
Tanıtılması noktasında faydanız olsun.
Bunu yani böyle küçük kavanozlara koyun. Yanına küçük broşürler koyun. Bir onar gramlık, yirmişer gramlık, ellişer gramlık eşinize, dostunuza hediye edin. Bunlar yarın bir gün yani ben bir arıcı dostum bana polen hediye etti diyecek. Açacak o broşürden faydasını okuyacak. Ha belki birliklerimiz, derneklerimiz bu noktada e, destekleyici e, yayınlar e, sağlayabilir. Yani arıcı belki bunu e, kendisi organize edemeyebilir. Bizim de o manada öyle bir katkımız olabilir ama yani toplumda bu bilinmeye başladıkça bu sefer yani ikinci defa da ya sen bana hediye etmiştin bir daha demeye herhalde insanın yüzü varmaz. E der ki ikinci defa da ya o güzeldi, faydalıydı, ben ondan fayda gördüm. Ben ondan biraz satın alayım diyecek yani. Ya kendisinden alacak ya gidecek bir yerden alacak. Önemli olan insanlar bunu bildikçe, tanıdıkça tüketimi artacak yani.
E, sektörün her temsilcisinin e, bu sektörde bir görevi var aslında.
Tabii, tabii.
Siz ucundan tutmuşsunuz, bal tanıtımıyla ilgili bir dernek kurmuşsunuz arkadaşlarınızla beraber. Etkinliklerde balı tanıtmak üzere yetkin isimlere, etkin isimlere ödülünüzü dağıtmışsınız. E, diyorsunuz ki üretici de üreti, ürettiği ürünü daha fazla üretmeli ve elinde bulundurmalı.
Evet.
Daha sonra bunu ticari bir materyal olarak sunmalı. Ancak üretmek aynı zamanda iyi bir eğitimi de gerektiriyor.
Evet.
Mesela benim cebimde belli bir miktar para var. Acaba ben arı alsam işte bir kamyon, iki kamyon bu işten ne kadar para kazanırım diye yaklaşamazsınız sektöre.
Evet.
Dolayısıyla bizim arıcılık sektöründe iyi bir eğitim olması gerekiyor. Ee, şu anda e, sadece arıcılık sektöründe değil, belki birçok sektörde de eksiklik var ama bizim arıcılık sektöründe yetişmiş eleman, kalifiye eleman eksikliğimiz de söz konusu. Bunun yanı sıra bir e, arıcılıkla ilgili meslek standardı henüz oluşturulamamış. Kodeksler yeterli değil. Mesela ilaçlama sektörü e, diğer tarım ürünlerinin ilaçlanması noktasında bizim arıcılarımıza büyük zararlar veriyor. Ve dünyanın en zengin olan balının, gıda, zengin gıda maddesi olan balın e, zehir haline getirilmesine sebebiyet veriyor.
Evet.
Şimdi o halde bu eğitimlerle hem biz balın tanıtımında, arı ürünlerin tanıtılmasında rol oynayabiliriz. Hem de her bir neferin, arıcının bu ürünleri tanıtması noktasında iyi bir eğitimden geçirilmesine de yardımcı olabiliriz.
Evet.
Eğitim ve e, sektördeki, Adana bölgesindeki arıcıların mağdur olmaması noktasında, ilaçlama noktasında e, bir girişiminiz oldu mu bugüne kadar?
Şimdi eğitimle ilgili tabii bizim hem sahip olduğumuz firmalar vesilesiyle tanıştığımız insanlara hem derneğimiz vasıtasıyla görüştüğümüz insanlara sürekli şunu tavsiye ediyoruz bir defa. Yani bu sektörü ben biliyorum. Yani biliyorum demek bir defa en başta en büyük cahillik. Yani bilginin sınırı yok. Yani şunu çok böyle görerek söylüyorum. Bu işe üç beş yıl önce başlamış ama sürekli yenilikleri takip eden arıcıların, ben bu sektörün duayeniyim, otuz yıldır arıcıyım, kırk yıldır arıcıyım diyen insanları verimlilikte geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Görüyoruz. Yani bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Çünkü devir değişiyor ve otuz kırk yıl önceki yapılan arıcılık modeli bugün verimli bir model değil. Bu yeni dönem modelin insanlara anlatılması lazım. Bir de şu var. Bunun da standart bir şeyi yok. Bu Adana için farklı olabilir. Adana arıcısı için farklı olabilir. Ne bileyim Ordu arıcısı için farklı olabilir. Yani, yani sanki böyle işin bir sırrı varmış da biz söylemiyormuşuz gibi de bazen hani ne bu işin sırrı? Yani yok, bunu sen bulacaksın. Yani ana arısını e, kendine göre ana arı bulacaksın.
Tecrübelerle.
O bölgeye göre kovan neyse o kovanı sen ayarlayacaksın. İşte e, nerelere göç etmen gerekiyor, nerede konaklayacaksın, e, alternatif konaklama yerlerini sen araştıracaksın. Ama imkanlar çok gelişti. Yani teknolojimiz çok gelişti. İnternet, e, bilgiye ulaşmak çok kolaylaştı. Bu manada hani arıcı şunu demeyecek en başta. Yani benim bildiğim bana yeter demeyecek. Sürekli e, araştıracak. E, ve ben her arıcıya özellikle şunu tavsiye ediyorum. Diyorum ki yüz arınız varsa yüzde onunu Ar Ge'ye ayırın. Ne demek Ar Ge? Araştırma, geliştirme. Bir şeyleri araştırın, bir şeyleri deneyin. yüzde onundan kaybetseniz yüzde doksanı size yeter.
Evet.
Yani yeni bir kovan mı duydunuz? Ya o bir tane o kovandan alın. O yüz kovandan bir kovanı deneyin yani. Bir bakın bakayım ne etkiliyor, ne oluyor deneyin. Polen mi üreteceksiniz? Bir kovanla başlayın. Gidip yüz tane hemen polen tuzaklı kovan yaptırıp e, dünyanın masrafını edip borca girip bir şey yapmaya gerek yok. Önce bir öğrenin işi. Hep bunu öğre- e, tavsiye ediyoruz. Ha, bunun yanında e, dediğiniz gibi sektörün ürünleriyle ilgili, tanıtımlarla ilgili eğitimler olmalı. Ha, bu konuda sadece biz de çalışıyoruz e, demiyorum.
Yaptığınız o mesela hasat etkinliği de bayağı güzel bir çalışma.
E, bir de e, Ömer Bey, bölgenizde e, ciddi arı ölümleri de geçmiş yıllarda olmuştu sizin.
Evet.
Mesela Çukurova bölgesinde yanlış ilaçlamalardan kaynaklanan nedenlerle ciddi arı kayıplarıyla karşı karşıya kalınmıştı. E, bu yılda biz duyuyoruz zaman zaman belli bölgelerde ilaçlamalarla arılar ölmüş.
Evet.
E, böylesi konulara da ilgi duydunuz mu? Girişimlerde bulundunuz mu?
Şimdi biz bununla ilgili esasında e, önceki sene bir e, proje, yine bizim derneğimizin yapacağı projelerden bir tanesi fikir olarak doğdu. Belki ilk defa burada e, söylemiş olacağım. Hani arkadaşlar arasında çok konuştuk ama Arı Dostu Bahçe diye bir projemiz var. Arı Dostu Bahçe. Bu projede bizim Adana bölgesi e, büyük e, narenciye bahçelerinden oluşan e, bir bölge. Yani yüz dönüm, iki yüz dönüm, üç yüz dönüm. Ve e, gerçekten birçok arıcı geliyor bu bölgede konaklamaya e, çalışıyor. Hem bu insanların işini kolaylaştırma adına. E, yani arıcı gelmiş işte Bingöl'den konaklayacak doğru düzgün bir yeri yok. Bir içme suyu yok, tuvaleti yok.
Tuvaleti yok, suyu yok, işte
Evet. Bununla ilgili e, vali yardımcımıza konuyu anlattık. E, Ticaret Borsası Başkanımıza anlattık. Tarım İl Müdürümüze anlattık. Hepsi çok olumlu yaklaştı. Şu an bunu bir toparlayıp bir proje haline getirip, proje derken yani sadece şey değil, oturup yani e, bahçe sahiplerini çağırıp onlara anlatacağız. Diyeceğiz ki bakın sizin bu arıya ihtiyacınız var. Sizin değil insanlığın bu arıya ihtiyacı var. Bunun için e, yani e, bahçenizin, yani iki yüz dönümlük bir bahçenizin bir beş yüz metrekaresini arıya uygun şekilde, arıcının konaklamasına uygun bir şekilde tekrar bir dizayn edeceksiniz. Yani oraya barakasını koyacağı bir e, yer yapacaksınız.
düzlük bir alan oluşturulacak.
İçme suyun varsa icabında içme suyu çekeceksin orayı.
Belki bir belki bir çeşme oraya yerleştirilecek.
Belki bir çeşme koyacaksın.
Bir ufak bir tuvalet kabini
Aynen, çok böyle basit, yani masraf olmayan, belki de iki üç bin liralık bir masrafla diyeyim. E, arıcının çok daha rahat arıcılık yapabileceği, daha temiz arıcılık yapabileceği, bir de ve koordineyi sağlama. Yani hani ben bu bahçeme bugün ilaç atacağım, arıcımın yeri de belli, şeyi de belli, telefonu da var. Hani sen ona göre bu önlemini al. Veya artık arıcıya gelip ya şu ilaç faydalı mı zararlı mı? Veya Tarım İl Müdürlüğü'nün de bu işin içinde olup artık arıya zararlı olduğu kesinleşmiş ilaçları e, kullanılmaması noktasında en azından bu arı dostu bahçelerin sahiplerine bu konuda uyarılması ve bunu da teşvik etme adına e, artık e, biz bu insanlara bir sertifika, o bahçe sahiplerine bu bahçe arı dostu bir bahçedir e, deyip bir sertifika vermeyi ümit ediyoruz.
tercih etmek.
Hani bunu ne kadar geliştirebilirsek o insanlarda artık böyle bir duyarlılık oluşacak. Belki ürünlerini pazarlarken diyecek ki bu arı dostu bir bahçenin ürünü deyip belki de e, pazarlarda artık öyle satılmaya başlayacak. Belki de o ürünlerini satarken firmalara o sertifikayı gönderme ihtiyacı hissedecekler ve bu zamanla olacak bir şey diye düşünüyorum. Haklısınız, arı, arı ölümleri oluyor.
Bunun için de ciddi ölümler, e, önlemler al-, alınmalı. Çünkü arıcımız bu noktada çok mağdur. Yani bir bakıyorsunuz adamın beş yüz kovan arısı varken bir anda sıfıra düşmüş. Çok ciddi zararlar görüyor. E, devletimize düşen, bakanlığımıza düşen bu konuda şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani, e, açıkçası şu arıcılık takip sisteminin, e, çok olması gerektiği şekilde olmadığını düşünüyorum. Yani hangi arıcı nerede, e, bir merkezden bence çok sağlam verilerle gözetlenebilmeli. İcabında bir şikayet geldiği zaman o bölgeden, e, atıyorum Adana'da bir, e, Tarım İl Müdürlüğü'ne arıcının bir tanesinden bir şikayet geldiği zaman hemen sistem tarayabilmeli. O bölgede kaç tane arıcı varsa hemen hızlı bir şekilde bir S M S'le mesaj atılmalı. Sizin bölgenizde, e, bir arıcıdan böyle böyle bir şey geldi. E, sizin de önlem alın gibi mesela bir sistem kurulabilir çok rahat. Yani bugünkü ulaştığımız teknolojiyle, e, bu arıcılık kayıt sisteminin de bence bu şekilde, e, kullanılması gerektiğini düşünüyorum yani.
Evet. Ömer Bey, sizinle sohbet gerçekten büyük bir keyif. Çünkü arıcılık sektörünün sorunlarını algılamış, özümsemiş ve hatta bu sorunların çözümü noktasında çaba sarf etmiş bir yetkili bulmak oldukça zor.
Estağfurullah.
Siz bu yetkiyi bizatihi üyelerinizden ve sektörden aldığınız güçle çözüme kavuşturmak için bir takım çalışmalar yapmışsınız. Bu yılki Altın Arı Ödülünü bence siz hak ediyorsunuz bu çalışmalardan dolayı.
Estağfurullah. <laughs>
E, katkılarınızdan dolayı programımıza çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizin de. Ha, bu arada e, şunu özellikle vurgulayıp böyle e, bitiriyoruz herhalde programı. Yani e, ben gerçekten bu sektöre e, katkı koyan e, onlarca e, birliğimiz var, derneğimiz var. Hepsine teşekkür ediyorum. E, hepsi e, kendi çapında e, çok güzel işler yapıyor. Yani hem balı tanıtma adına, hem verimliliği artırma adına, e, hem arıcılığımızı geliştirme adına bu işlerin e, devam etmesi lazım. Ben sizin de yaptığınız e, organizasyonları biliyorsunuz, çok yakından takip ediyorum. E, bunlar da sektöre e, çok faydalı olan şeydir. Bir şu noktayı sadece, bu işleri sen yaptın ben yaptığın işini bırakmamız lazım. Yani kim yaparsa yapsın bu sektör için bir adım atan herkesin elini ayağını öpmemiz lazım. Yapıyorsa güzel yapıyor. Ha daha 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 koordineli yapabilir miyiz?
Kartelci bir zihniyetten uzak durmak lazım.
Daha koordineli bir şekilde yapabilir miyiz? Yap, yani yapmak için oturup bir araya geleceğiz. Yani oturacağız, diyeceğiz ki bu işleri daha koordineli. Onlarca birlik var, onlarca dernek var. Bunların fazlalığıyla övünmemiz lazım bir defa. Yani ne kadar çok bu ülkede arıcılıkla ilgili, balla ilgili sivil toplum örgütü varsa bizim bununla övünmemiz lazım. Bir tane ise Bu bizim için bir acziyettir. Bin tane ise bu bizim için zenginliktir. Ama bin tane olduğu yerde de o bin taneyi bir hedefe yönlendirmek için bir koordine etmek gerekir. Yani bunun için de bir araya gelmek gerekiyor. Onun için ben bu sektöre katkı koyan başta size ve bütün sivil toplum örgütlerine de çok teşekkür ediyorum. Kimseden şey beklemesinler, aferin beklemesinler. Yani devam etsinler, güzel işler yapsınlar. Ha, oturup dönem dönemde karşılaşıyoruz, beraber işler de yaptığımız oluyor. Ee, ve bu işleri devam ettirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet, son özet cümleleriniz için de çok teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, görüyorsunuz, sektörün sorunlarını özümsemiş olan Ömer Salcan ve ekibi e, sektörün sorunlarını konuşmaktan çok sonuçlara odaklanmışlar ve ortadan kaldırmak üzere gayretli çalışmalar sarf etmişler. Bugün sektörümüzü temsil eden çeşitli birlikler, dernekler, kooperatifler hepsi bir araya gelmek zorundalar. Organik bağlarla sektörün problemlerini ortadan kaldırıcı çalışmalar üzerinde yoğunlaşmaları gerekiyor. Bugün yapılan bu sohbette bunu anladık. Diğer üretici arkadaşlarımıza da önerimiz şu: yaptığımız çalışmalarda tamamen sen yaptın ben yaptın kavgasını bırakıp sektörün birer neferi olarak elimizi taşın altına koyup bir başkasının şefaatini beklemeden, görevleri bir başkasına atfetmeden biz ne yapabiliriz diye olaylara yaklaşmak gerekiyor olduğunu anlamamız gerekiyor. Peki, bir dahaki programda bir başka beldede bir başka konukla tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın.